Bak sende bir el var. Bende de yok. Ha? Üzülme. Çekinmeyeceksin. Böyle dolaşacaksın. Tamam mı?
Fotoğrafımız var. Ellerimiz cebimizde. Bizim öyle çok çok fotoğrafımız var.
Yere düştüğünde değil, vazgeçtiğinde kıymetli. Asla vazgeçmeyeceğiz, pes etmeyeceğiz. Bak bir parmak 50 yıllık hayat. Rahat ol. Ver bakayım kolunu. Doğuştan mı?
Doğuştan.
Ha? Protez düşündünüz mü?
Burada gelişim çağında olduğu için her sene
Yaptıralım yani ihtiyaç varsa. Protez olsa da olmasa da böyle dolaş. Çekinme. Sana kim ne diyor ya? Hepimiz birer buğday tanesiyiz. Tamam mı? Aslanım. Üzülme. Kitabı çeviriyorsun. Bende hiçbiri yok hacı. Yok. Neler yaşadım ben? 18 yaşına kadar elim cebimde dolanıyor. İnşallah bu koltuğa oturacak ileride milletvekili olarak göreceğiz. Elinde koy buraya. Koluna koy. Ha böyle. Saklamayacaksın. Bir daha görmeyeceğim. Ha böyle olacaksın. Gitmemezlik yapmayacağız. Yok arkadaşım beni ezdi. Yok akran zorbalığı yaptı. Yok bilmem takılmayacaksın hiç. Hiç yokmuş gibi devam edeceksin. Başın düşüne dara Serkan Bayram ara. Her yerdeyiz. 0532 271 76 24.